Trade Market Club'ın hazırlamış olduğu kripto gündeminden selamlar arkadaşlar. Haftanın ilk işlem gününde şöyle bir yedi günlük performans tarafına bakacak olduğumuzda ilk yüz kripto varlıkta Bitcoin'in e, yatay yatay bir görüntüde ya da hatta yatay pozitife yakın bir görüntüde olmuş olduğunu, Ethereum'da fiyat baskısının devam ettiğini, X R P ve B N B tarafında geçtiğimiz hafta biliyorsunuz iki tane önemli gelişme oldu. Hem e, X R P ile alakalı Dubai ile ala-, Dubai'de gerçekleşen e, ortaklıklardan kaynaklı fiyatta bir toparlanmalar. B N B tarafında e, Binance borsasının yüklü miktarda bir yatırım almasından kaynaklı pozitif ayrışan kripto varlıklar olduğunu gördük ama e, majör olarak nitelendirdiğimiz alt kripto varlıkların yedi günlük performanslarında satış baskılarının hala devam ettiğini görüyoruz. A D A, Doge tarafı ve diğer taraftan da bir fırsat coin'i Pi tarafı, Link tarafında baskı devam etmekte. Ama son yirmi dört saatlik görüntüye bakacak olduğumuzda da A B D piyasasının açılmasıyla beraber, e, birazcık altcoin'lerde hafif tatlı geri çekilmeler gerçekleşse de yeşillerin ön plana çıkmış olduğunu söyleyelim. E, özellikle Cuma günü volatilitenin küresel tarafta yüksek olduğu bir gündü. E, A B D endekslerinde pozitif fiyatlamalar ön plana çıkmıştı. Bir neden sonuç neler oldu bir hızlıca bakalım arkadaşlar. Şimdi makroekonomik tarafta geçtiğimiz haftanın ana gündemi enflasyon verileriydi ki hem tüketici enflasyonda hem de üretici enflasyonda piyasa beklentinin altında bir enflasyon verisi geldi. Bu piyasa tarafından pozitif olarak değerlendirilebilecek bir unsur arkadaşlar. Enflasyondaki yükseliş ivmesinin yavaşladığına dair emarelerin ön plana çıkmasıyla beraber de Fed beklentileri ki çarşamba günü takip edeceğiz bunu. Ee, akşam yirmi bir sıfır sıfırda Fed faiz oranı kararını takip ediyor olacağız. Ve bu toplantıda faizlerin sabit bırakabileceğine dair beklenti zaten mevcudiyetini koruyor. Buna ek olarak arkadaşlar bu enflasyon verilerinin etkisiyle beraber de, e, yılın kalanında Fed'in faiz indirimlerine ne zaman devam eder, bir sonraki hamlesi ne zaman gelir tarafına bakacak olduğumuzda ise Haziran ayına, e, Haziran ayında bir yirmi beş baz puanlık faiz indirim beklentisinin yüzde elli sekiz seviyesine çıkmış olduğunu söyleyebiliriz. Yani enflasyon görünümde istediği noktaya yakın seyrediyor Fed. E, enflasyonun yükseliş hızında bir yavaşlama var. Piyasada ciddi bir dalgalanma var. Tabii ki yükselişi engelleyen unsurlar arasında Trump'ın tarife planları ve geçtiğimiz hafta özellikle son olarak Avrupa Birliği, Avrupa tarafıyla alakalı yeni gümrük tarife uygulamalarını Avrupa'nın karşılık vermesi ve Trump'ın bir bu sefer, e, bir önceki tarifeleri iki katına çıkarması gibi karşılıklı restleşme şeklinde geçmişti. Bu da tedirginlik yaratmıştı. Ama en azından, e, makroekonomik tarafa bakacak olduğumuzda şu an enflasyon görünümünde pozitif taraftayız. Trump açıklamaları, çalkalanmaları, yükselişleri baskılayan unsurlar arasında.
Ki bu karmaşık görüntüden kaynaklı da e, haftalık olarak A B D endeksleri dördüncü haftada negatif kapatırken Spot Bitcoin E T F tarafında da e, negatif görüntünün beşinci haftaya taşınmış olduğunu gördük. beş haftadır ciddi para çıkışları gerçekleşiyor. Geçtiğimiz hafta sekiz yüz yetmiş milyon dolar değerinde bir E T F'lerden çıkış. Ethereum tarafında ise yüz kırk üç milyon dolar değerinde bir negatif görüntü mevcut. Ethereum tarafında da üç haftadır özellikle sert satıcılı seyretmiş olduğunu söyleyebiliriz. Ki bu zaten Bybit hack olayı sonrası bu tarafta baskı daha da arttı. Hafta sonu aslında yatay pozitife yakın bir fiyatlama vardı piyasalar genelinde, en kripto tarafında. Hatta güzel haber akışları da gelmişti. En son Cuma günü S E C'nin e, AVAX E T F'inin başvurusunun onaylanmış olduğunu, başvuru sürecinin başlamış olduğunu VanEck tarafından ve e, yine Trump projelerinden biri Eric Trump'ın sahibi olduğu World Liberty Finance'ın e, iki tane e, mevcut portföylerine iki tane yeni altcoin e, eklediklerine dair haber akışları vardı ki bunların arasında biri AVAX'tı ve M N T, e, iki milyon, ikişer milyon dolar değerinde AVAX'ı M N T portföylerine dahil ettiler. Bu da altcoin piyasasında birazcık pozitif fiyatlamanın ön plana çıkmasına sebep olmuştu. Ama pazar günü şuradaki e, H dört mumunu görüyorsunuz. Pazar günü yine seksen dört bin seviyelerden seksen iki bin beş yüz seviyesine doğru bir fiyat baskısı oluştu. Ondan sonra bir toparlanma girişimi olsa da ikinci kez bu seviyelerden satış yemesi yine e, yani yaklaşık bir haftadır içinde seyretmiş olduğumuz ana bantın içerisinde fiyatlanmaya devam ediyoruz. Çok bir şey değişmedi. Sadece e, ileriye yönelik beklentilerin pozitif yönde olmasıyla beraber diplerimiz daha yüksek dipler vermeye başladık. Ve ana gündem çarşamba günü Fed'in vereceği faiz oranı kararı olmuş pozisyonda. Şimdi piyasa beklentileri tarafına baktık. Fed'in ee, bu iki toplantıda temkinli tutumuna devam edip Haziran ayı itibariyle yirmi beş baz puan faiz indirmesi bekleniyor. Şimdi bu, ee, bu toplantıda yirmi bir otuzda ger- gerçekleşecek olan Fed Başkanı Jerome Powell'ın söylemleri burada ana fiyatlama etkisi olacak unsurlar arasındaki e, Fed'in enflasyon görünümündeki e, pozisyonundan memnuniyetini ve yavaş yavaş bir faiz indirim hamlesi daha gerçekleştirebileceğine dair güvercin tona yakın söylemler, yani bu tutumu söyle, bu, bu tutumu sürdürürse arkadaşlar piyasada pozitif fiyatlamalar görebiliriz. Evet, iki ay daha faiz indirimi yok ama önden maliyetlenmek için güzel bir e, fırsat olduğunu ve teknik görüntülerde de çok kötü noktalarda olmamış olduğumuzu, maliyetlenebileceğimiz seviyelerde olduğumuzu söyleyelim. Ama burada bizim için e, negatife döndürecek şey piyasayı şu an evet yetmiş sekiz bin iki yüz seviyelerine, hatta daha da altına yetmiş altı bin yedi yüz seviyelerine doğru iğne uçları attık. Burada Fed'in faiz oranlarının biraz daha bu seviyelerde kalması gerektiğine ve yılın ilk yarısında en azından faizlerin döngüsüne devam edebileceğine dair bir söylemde bulunmaması halinde piyasa bu sefer satmaya başlayacaktır. Nitekim e, Trump söylemleri devam ediyor. Avrupa tarafı karşı hamle gerçekleştiriyor. Meksika, Kanada tarafında yine daha hala uzlaşılamayan konular var. Ve e, birçok ertelenen gümrük tarifesine dair planlarda Nisan'ın ilk haftasında devreye girecek şekilde planlanmış pozisyonda. Bu da mevcut gümrük tarifelerinde uzlaşamamaları halinde arkadaşlar yine e, Trump tarifelerinin iç piyasada enflasyonist baskıyı arttırabileceğine dair görüntü güç kazanır. Nitekim bu tip e, bu senaryoların e, piyasalarda şu an baskın ve ön plana çıkmış olmasından kaynaklı da enflasyon beklenti taraflarında Cuma günü, geçtiğimiz Cuma günü A B D'de açıklanan Michigan enflasyon beklentisi tarafında da arkadaşlar son iki senenin en yüksek verileri e, açıklandı. Enflasyon görünümünde iyimser görüntünün negatife dönmüş olduğunu, yeniden enflasyonist baskının artabileceğine dair beklentiler oluşmuş pozisyonda ki e, tüketici güveninin has, tüketici hassasiyeti de altmış üç nokta birden elli yedi nokta dokuz seviyesine gerilemesi şu an Trump tarifelerinin e, dediğim gibi enflasyon baskısını arttırabileceğine dair beklentilerin piyasaya tarafından kabul edilmiş olmasından kaynaklı. Şimdi bu hafta Fed'e bakacağız, özellikle son açıklamalarında da faiz indirimlerini acele etmeyeceklerine dair söylemlerde bulunmuştu ki bundan sonra enflasyon verilerinin gelmiş olduğunu gördük ki enflasyon verilerindeki bu yön de, e, aşağı yönde devam edeceğine dair beklenti varsa piyasa alacaktır demiştik. Diğer tarafta da e, Japonya tarafından açıklanacak faiz oranı çarşamba günü yine takip ediyor olacağız. Sabaha karşı altı gibi açıklanacak. Burada da özellikle Japonya'dan bir faiz artırım beklentisi var ki faiz artırım hamlesi gerçekleşirse yen tarafının güçlenmesi demek arkadaşlar yine uzak doğu piyasasında e, kripto varlıklardan uzaklaşmasına sebep olabilir. Fakat faizlerde sabit kalması dahilinde yine e, kripto varlıklar tarafındaki bu e, pozitif görüntünün devam edeceğini ve uzak doğu tarafından da talebin canlı olabileceğine dair beklentiyi arttıracaktır. Deyip hızlıca teknik tarafa geçelim şimdi. E, total grafik tarafına bakacak olduğumuzda arkadaşlar şöyle bir haftalığa hangi noktada girdik? Geçtiğimiz hafta yine pazartesi günü Trump'ın Avrupa Birliği ile tarife savaşlarına başlamasıyla beraber iki nokta kırk dört trilyon dolar seviyesine doğru global kripto para piyasası değerinde kayıp gerçekleşti. Bu majör yükseliş trendimizin test edilmesi sonrası bu seviyeden pozitif bir tepki aldık ve iki nokta altı trilyon dolar seviyesinin üzerinden gerçekleştirdiğimiz kapanış bizim için önemli arkadaşlar ki elli haftalık hareketli ortalama seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirdik. Yani Fed faiz oranı kararını güzel bir seviyede karşılıyor olacağız. Burada aşağı yönlü olası baskıda iki kırk dört seviyesi altı bir kapanış gelmemiş olduğu sürece günlükte özellikle arkadaşlar trend altı ve destek seviyesi de altı bir kapanış gelmemiş olduğu sürece bu alana gerçekleşecek geri çekimlerin bizim için hala alım fırsatı olarak değerlendirebileceğini söyleyelim. Yani evet belki Fed sabit kalacağız diyecek ama İstihdam tarafında da ufak bozulmaların ön plana çıkmış olduğunu gördük. Olası resesyon senaryolarından kaçınmak için Fed eninde sonunda bir faiz indirim hamlesi gerçekleştirecektir. Haziran olmazsa bile en fazla Temmuz'a kadar ertelenebileceğine dair bir piyasa beklentisi mevcut. Son enflasyon verileri de bunun destekleyen nitelikte olduğu için bu seviye bizim için önemli bir seviye olduğunu söyleyelim. Bu seviye bizim için alım fırsatı olarak değerlendirebileceğimiz bir seviye. Nitekim Total üç tarafına bakacak olduğumuzda da arkadaşlar, e, burada da haftalık değil haftalık hareketli ortalama seviyesinin üzerinde gerçekleştirdiğimiz kapanış bizim için önemli. yedi yüz yetmiş altı yedi yüz yetmiş beş milyar dolar seviyesinin üzerindeki hareketlilik bizim için önemli ki pivot aşağı yönlü bu seviyenin altına günlük kapanış yapmamış olduğumuz sürece sekiz yüz elli beş milyar dolar seviyesine doğru bir yükseliş hareketinin devam etmesi beklenir. Burada aşağı yukarı yüzde yedilik yüzde sekizlik bir alan. Şimdi bu yüzde sekizlik hangi altcoin'lerde gelecek diye tabii değerlen, e, görmek öngörmemiz gerekirse de A B D menşeli kripto varlıklardaki pozitif beklentinin güçlü olduğunu söyleyelim. Tekrar yine AVAX olabilir, Solana olabilir. X R P, A D A ve Doge gibi kripto varlıklarda bu seviyeye doğru yükseliş hamlesi gelecektir. Bu yükseliş bunlarla beraber gelecektir ama bu seviye eğer Powell bekleyeceğiz derse bizim için yeniden satış fırsatı olacaktır. Ama faiz indirim döngüsüne devam edebileceğine dair, yani faiz indirim döngüsünün Haziran ayı itibariyle başlayabileceğine dair sinyaller alırsa piyasa yirmi bir haftalık hareketli ortalama seviyemizin kazanılmasıyla beraber yukarı yönlü dokuz yüz elli beş ve tekrar bir trilyon dolar seviyelerine doğru altcoin piyasasında pozitif beklentinin arttığını söyleyelim. Burada bizim için stop noktamız önemli. elli haftalık hareketli ortalama seviyesi altı günlük kapanış, yani yedi yüz elli sekiz milyar dolar seviyesi altı günlük kapanış bizim için stop olarak değerlendirebileceğimiz seviye olacaktır. Şimdi Bitcoin tarafında şöyle bir genel görüntüye bakalım. Şimdi günlükte biz hala mevcut yükseliş trendimizi koruyoruz ki günlerdir aynı şeyi anlatıyoruz ne yazık ki günlük görüntüde. Ama şöyle H dörde gelecek olduğumuzda birazcık görüntünün, e, yükseliş ivmesinin arttığına dair bir görüntü mevcut. Şimdi yüksek, burada daha yüksek dipler vermeye başladık. Bir yukarı yönlü bir eğilim var. Fakat hiçbir şekilde seksen beş bin dolar seviyesini aşamamış olduğumuzu görüyoruz. Özellikle geçtiğimiz hafta sonundan beri bu seviyeden satış yemeye devam ediyoruz. Onun için bu seksen beş bin seviyesi üzeri H dört bir kapanış hareketinin gerçekleşmesi halinde birinci olarak arkadaşlar seksen sekiz bin ve seksen, e, seksen sekiz bin ve doksan bin bandına alım yönünü hedefleyeceğimiz seviyeler olacağını söyleyelim. Burada özellikle bizim için yüz günlük harekette, yüz periyotluk hareketli ortalama seviyemizin yukarı yönlü kazanılması bizim için önemli. Yükseliş hareketi sonrası bu seviyenin altına, bu seviye tekrar test edilirse, seksen beş bin seviyesi test edilirse seksen beş bin seviyesi H dört kapanış stoplu alıcılı değerlendirilebilir bir görüntü mevcut. Fakat burada bizim için kritik olan işte seksen iki bin dolar seviyesinin altına doğru bir hareket gelirse negatif senaryoda ise bu sefer de arkadaşlar seksen bin ve yetmiş sekiz bin iki yüz dolar seviyelerine doğru satış baskısının artabileceği senaryo güç kazanır. Mevcut seviyelerde bizim için yeniden alıcılı değerlendirilebilecek seviyeler olduğunu söyleyelim ki yetmiş, e, yetmiş sekiz bin iki yüz dolar seviyesi altı H dört kapanışta yeniden stop noktası olarak değerlendirilebilecek bir alan diyebiliriz.
Ethereum tarafındaki dört saatlik görüntüde yine bin dokuz yüz yetmiş dolar seviyesi ki haftalıkta iki bin dolar seviyesinin altında gerçekleştirdiğimiz kapanış bizim için negatif beklentiyi arttıracaktır. Burada satış baskısı özellikle bin sekiz yüz otuz dolar seviyelerine doğru devam edip bu seviyenin altında bir kapanış hareketinin gerçekleşmesi halinde bin yedi yüz elli bin altı yüz kırk seviyelerine doğru satıcılı görüntü devam edebilir ki haftalıkta zaten negatif bir kapanış gerçekleştirdik. Bugün de yükselişin satıldığı bir Ethereum piyasası var A B D piyasasının açılmasıyla beraber. Aşağı yönde burada bir sonraki Fibonacci destek seviyemiz olan, e, bin beş yüz seksen beş dolar seviyeleri yeniden maliyetlenmek için bizim için, e, değerlendirilebilecek bir seviye olduğunu söyleyelim. Evet, Ethereum tarafı şanssız bir süreç atlatıyor ama faiz indirim politikasına devam edebileceğine dair beklentiler buradaki canlılığı arttıracaktır ve diğer taraftan da biliyorsunuz S E C'de mevcutta şu an, e, Spot Ethereum E T F yatırımcılarının staking hizmetlerinden yararlanabilmesi için bir başvuruda bulunuldu ve bu değerlendirme tarafından gelebilecek bir pozitif haber akışı Ethereum tarafında çok kuvvetli yükselişler getirme ihtimalinin güçlü olduğunu, bu bin altı yüz ve bin beş yüz seksen dolar seviyelerine doğru gerçekleşecek geri çekimler bunun için, e, iyi bir fırsat olarak değerlendirebileceğini söyleyelim. H dört kapanışta da bin dokuz yüz yetmiş dolar seviyesi üzerinde bir hareket gelirse iki bin ve iki bin yüz kırk dolar seviyelerine doğru alıcılı seyrin devam etmesi, iki bin yüz kırkta da mevcut pozisyonun kapatılmasının daha sağlıklı olabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü Ethereum'un gerçekten pozitif bir, e, akışa geçmesi için ki Bybit hack'i sonrası biliyorsunuz çok sert geri, e, değer kayıpları gerçekleşti. Yani iki bin üç yüz yirmi dolar seviyesi yukarı yönlü kazanılmış ve hatta haftalığı da bu seviyenin üzerinde kapatmış olması lazım ki Ethereum'de birazcık daha pozitif, e, beklentilerin artabileceğini söyledim. Onun üzerindeki orası kazanılsa dahil burada bir düşüş trendi var. Yine bu düşüş trendinden iki bin yedi yüz dolar seviyelerinden yine satış yeme ihtimalinin güçlü olabildiğini ve hareketli ortalama seviyemizin hepsinin burnunun hala aşağıda olduğunu, bu seviyelerin kar realize etmek için doğru alan olduğunu söyleyelim. Solana tarafına bakalım ki H dört görüntüye geçelim. H dört görüntüde Solana'da yüz yirmi beş dolar seviyesi aşağı yönlü kaybedilirse burada aşağı yönlü arkadaşlar yüz yirmi ve yüz on sekiz dolar bant aralığına kadar satıcılı bir görüntünün devam etmesi beklenebilir. Yani bu seviyeleri fiyat alarmının kurulması özellikle yüz on sekiz dolar seviyesi altı bir H dört kapanış hareketi halinde de mevcut satışın yüz on bir yüz on iki dolar seviyene doğru devam etmesi hedeflenebilir ki bu da mevcut, e, trend kırılımı sonrası aşağı yukarı yüzde onluk bir aşağı yönlü kar fırsatı olduğunu değerlendirebiliriz. yüz on bir seksen, e, yine alarm kurmamız gereken seviye. yüz on bir seksen seviyesinden bir dönüş, yeşil güçlü bir mum hareketi görürsek arkadaşlar yeniden alıcılı değerlendirilip yüz otuz altı, yüz otuz altı, yüz otuz altı dolar seviyesine doğru, e, pozisyon tutulabilir gibi duruyor. Sadece şu düşüş trendi tam kendini tamamlayacak mı? Evet, birinci, ikinci, belki üçüncü temas. Ama şuralardan tekrar baskının artmasının ya da düşüşün retesti sonrası daha sert geri çekilmenin tetiklenebileceği bir teknik görüntü var. Fakat Makroekonomik görünüm bozulmadığı ya da Solana ağ içerisinde, kripto para piyasası içerisinde negatif bir haber akışı gelmemiş olduğu sürece yani doksan sekiz dolar seviyesinin altında bir Solana fiyatı düşük ihtimal gibi duruyor. X R P tarafına bakalım ki X R P'de ana görüntüyü günlükten taşıyalım. Çok dar bir bant aralığında hareket ediyor aslında. Kendine göre iyi bir hacim var ama yani iki yirmi beş destek seviyesi hala bizim için önemli. iki yirmi beş seviyesi altı, iki sıfır sekiz, bir doksan altılar alım fırsatı olarak değerlendirilebilecek fiyatlamalar olup yine yukarı yönlü iki elli seviyeleri hedefleyeceğimiz diğer seviyeler olacaktır. Her ne kadar evet trend aşağı yönlü bir kere test edildi, bir ihlal alanımız var ama bu seviye hala, e, X R P tarafındaki beklentilerin pozitif yönde olmasından kaynaklı ki E T F adımlarında zaten bu taraftan gelecek bir başvuru süreçlerin devam ettiğini ki mevcut E T F onay süreçlerinde, e, hala devam ettiğine dair beklentiler X R P tarafını yine canlı tutan unsurlar arasında bir doksan altı, iki sıfır sekiz hala alıcılı, iki elli seviyesi mevcutta kırılması halinde de arkadaşlar burada sırayla iki altmış ve iki seksen seviyelerine doğru mevcut pozisyonun korunması haline gelecektir. Yani bu seviyeler alım için güzel, özellikle Powell tarafından da güzel, e, açıklamalar gelirse yüzde yirmi ikilik bir, e, kar fırsatı var. Aşağı yönlü geri çekilmelerde de en azından bir doksan altı iki sıfır sekiz bant aralığından alırsak da ortalamamız burada iki sıfır iki gibi bir şey olacaktır. Bu alanlar yine iki yirmi beşte kademeli kar realize edebileceğimiz, geri çekilme sonrası kademeli kar realize edebileceğimiz bir seviye olduğunu söyleyelim. A D A tarafına bakalım. A D A tarafında da mevcut fiyatlama aynı sıfır yetmiş beş seviyesi altta baskı devam etmekte. Burada da bir yükselen, e, dip oluşumu var. sıfır yetmiş beş seviyesi üzeri bir H dört kapanış hareketi sıfır seksen üç, sıfır seksen üç üzerinde sıfır doksan beş seviyeleri diğer hedefleyebileceğimiz seviyeler. Ama, e, burası biraz daha çok, e, sıfır sekizi satış fırsatı olarak değerlendirebileceğimiz bir, e, teknik görüntü daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Yani sıfır yetmiş beşten bir alıp denenebilir üzerindeki harekette. Ama sıfır seksen beşte kar kesip buradan satışa geçmek daha iyi gibi duruyor. Çünkü H dört tarafta sıfır sekiz temaslarını görmek isterseniz bakın şu alan hala, bu alan yoğun olarak bu seviyelerden satış yemiş olduğu kuvvetli bir direnç alanı olduğunu söyleyelim ki her ne kadar Trump'ın, e, kripto rezerviyle alakalı A D A Coin tarafında, Cardano tarafında pozitif söylemleri olsa da e, coin'in sunduğu teknolojiden çok, e, sahibinin Trump'la arasının iyi olmasından kaynaklı burada bu, e, kripto varlığın alanının fazla geçtiğine dair bir söylem var piyasa tarafında. Rezerv için uygun olmadığına dair eleştiriler altında girmiş pozisyonda ki zaten burada gördüğünüz, e, bir on yedi dolar seviyelerinden nerelere gelmiş pozisyonda. Onun için sıfır seksen üç seviyesinde bir alarm kurup buradan gelecek tepkiye göre satış takip etmek daha sağlıklı gibi duruyor.
Doge tarafında aynı yerdeyiz, yine aynı yerdeyiz. Burada da e, sıfır yüz yetmiş beş sıfır on yedi elli seviyesinin aşılamamış olduğunu görüyoruz ki aşılması halinde de burada H dört görüntü şöyle bakalım. H, üzeri H dört kapanışta burada sıfır on dokuz seviyesi hedefleyebileceğimiz yüzde altılık bir kar fırsatı sunuyor. Ee, buradan yeniden satışa dönmek sağlıklı olabilir. Biliyorsunuz Trump yönetiminde Elon Musk'ın atmış olduğu adımlar ve söylemleri doğrultusunda ciddi anlamda Tesla e, ve Elon Musk eleştiriliyor. Dogecoin yatırımcıları da bu konuda tepkilerini göstermiş pozisyonda. Yani Elon Musk'a karşı bir boykot var. Bu da e, Dogecoin tarafındaki yatırımcı algısının bozmasın, bozulmasına sebep olmuş pozisyonda. Mümkün olunca bu alandaki yukarı ve aşağı yönlü hareketlerden e, kar kesip alttan alıp yukarıdan satıp kar kesmek daha sağlıklı olacaktır. Çok güçlü bir yükseliş gelmeyebilir ama geri çekilmeler tedirgin edebilir. Onun için e, sıfır on beş kırk seviyesi altı hareketlerde kesinlikle stop olarak stop kullanılmasının sağlıklı olabileceğini söyleyelim. Deyip bitirelim burada. Hafta kalanında arkadaşlar yani günlük olarak paylaşımlarımıza devam edeceğiz. Çarşamba günü kritik. Powell özellikle güvercin tonda söylemlerde bulunur. Haziran'da faiz indirebilir ismine beklenti yaratırsa piyasada e, mevcut belirtmiş olduğumuz teknik seviyelerden yukarı yönlü hedeflerimizi takip ediyor olacağız. Stopsuz işlem açmayın. Discord ve Telegram gruplarımıza da katılmayı unutmayın. Bol kazançlar.